Selamlar herkese. Sektörel Görünüm'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu programda yine yanımda Fintables Araştırma'dan Yiğithan ve Ali Cenk var. Bu programda daha veri odaklı konuşacağız. Sektörlerde böyle dikkatinizi çekeceğimiz veriler var. İsterseniz otomotivle başlayalım.
Başlayalım.
Otomotivde tabii otomotiv deyince aklımıza son vergi düzenlemeleri geliyor. Amerika'nın gümrük vergi düzenlemeleri. Nasıl buluyorsun ilk olarak Ali Cenk? Sonrasında da daha verilere geçelim.
Bu ara önce Temmuz'da ÖTV matrahlarda güncelleme olmuştu. Şimdi yeni bir hani gümrük tarifesi düzenlemesi geldi.
Her programın konusu oldu vergi.
Evet.
Her programın konusu oldu dediğin gibi. Beklenmiyordu. Daha yani bir öncekini bekliyorduk aslında. Sadece onun tarihini bilmiyorduk. Bu beklenmiyordu. Bu biraz ABD ziyaretiyle ilişkili okumak lazım. En azından ABD ile olan kısımları. Biliyorsunuz 2018'de Rahip Brunson krizinden sonra iki ülke birbirine karşılıklı bazı tarifeler açıklamıştı. İşte bizim üstümüzdeki en büyük baskı demir çelik sektöründeydi biliyorsunuz.
Yaptırımlar uygulandı.
O tarafta ABD bize karşı bir tarife açıklamıştı. Biz de hani biraz ABD'yi etkileyen farklı yaptırımlar açıklamıştık. Bu o dönemden kalma bir tarife. Onu kaldırdık ve ABD ile ilişkileri düzeltme adına aslında bir karar verdik o anlamda ve diğer ülkelere eşit konuma ulaştı ABD. Biraz sanki Asya ülkelerini olumsuz etkileyen bir Asya ülkelerinden yaptığımız ithalatı bir şekilde belki düşürecek bir karar olabilir. Çünkü serbest ticaret anlaşması muaf bu düzenlemeden.
Ve Gümrük Birliği içinde kalan ülkeler muaf.
Gümrük Birliği ülkesi, yani Avrupa gibi pazarımız, ortak pazarımız olan ülkeler muaf.
Evet.
Biraz sanki Asya tarafından yapılan ithalatı düşürebilecek bir uygulama gibi geldi. Ayrıca ABD'nin üstündeki o yüklerin de kaldırılmasına sebep olan bir uygulama. Böyle okunabilir gibi düşünüyorum.
Evet, bence de biraz Japonya'dan yapılan ithalatı etkileyecek gibi duruyor. Ama bence ilginç bir konuda Çin'e uygulanan gümrük vergisinin de kaldırılması. Burada mesela Amerika'ya %60'lık, Çin'e de %50'lik bir gümrük vergisi uyguluyorduk. Bu iki oran kaldırıldı ama bunun dışında işte serbest ticaret anlaşması ve gümrük birliği dışındaki ülkelere bir ek gümrük vergisi getirildiği için işte %25 ve 30'luk bu oranlar Amerika ve Çin için de geçerli oldu.
İkisini birden.
Dolayısıyla bu iki ülkeye uygulanan tarifelerde bir indirime gidildi. Ya aslında pazarın çok büyük bir kısmını etkileyen bir karar değil. Sonuçta biz ithalatın yaklaşık %80'ini bu işte Avrupa Birliği'nden ve serbest ticaret anlaşmamızın olduğu Güney Kore'den gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Yerli üreticiyi destekleyecek bir düzenleme gibi şeyler bahsediliyor. Ben buna da katılmıyorum. Çünkü dediğim gibi Çin'e uygulanan vergide bir indirime gidildi. Amerika'dan epeydir bir ithalat gerçekleşmiyordu bu yüksek vergi yükü sebebiyle. Belki onu da biraz önü açılabilir. Ama bu sebeple de belki önümüzdeki dönemde bunun üzerine yeni bir düzenleme de gelebilir mi? Gelir. Hep olan bir şey.
Onunla da ilgili bu arada farklı görüşler var. Yani sektörde okuduğum kadarıyla işte biliyorsun Tesla zannediyorum Almanya'dan geliyordu.
Almanya'da ithal ediliyor.
Evet.
İthalat yapılan ülke. Mesela işte bu uygulamadan sonra acaba işte Texas'tan gelir mi falan gibi ama orada galiba servis ağı konusu falan farklı bir konular var.
Amerika'dan. Aynen.
Yani altyapısı anlamda o mümkün olmayabilir diyorlar. Hemen işte Tesla üstünden okundu. Fiyat rekabetçi olduğu için Tesla'da hemen Tesla merak edildi.
Ford da biraz konuşuldu Amerika'da.
Evet ama hani onun tek koşulu bu değil yani. Onun farklı altyapısal bazı regülasyonları var.
Evet. Evet, o zaman halka açık şirketlere geçelim buradan. Doğuş Oto, Ford ve Tofaş'la alakalı verilerle ilgili ne söylersin?
Hı hı. Temmuz ve Ağustos aylarını aldık şu an 3. çeyrekte. Toplam sektörün %14'lük bir büyümesi var otomobil ve hafif ticaride. Zaten ağırlıklı olarak otomobilde gerçekleşiyor bu büyüme. Hep konuşuyoruz işte elektrikli araç satışları ve ÖTV'deki artış beklentisi sebebiyle bu rakamlara ulaştık. Şirketlere baktığımızda da Ford Otosan'da pazarın altında %2'lik bir büyüme söz konusu. Şirket bunun bilinçli olarak tercih edildiğini söylüyor. Çünkü iç piyasada karlılıktan kesinlikle feragat etmiyorlar. Rekabetin de bu kadar yoğun olduğu bir alanda karlılıktan feragat etmezseniz pazar payını, evet, pazar payında geriye düşüyorsunuz.
Geriye düşüyorsun. Evet.
Şirketin odağı burada daha çok ihracat tarafı. Doğuş Otomotiv'de %8'lik bir daralma var. Ki bunun detaylarına da indiğimizde işte en fazla satışın yapıldığı iki marka Volkswagen ve Skoda. Volkswagen satışlarında %1'lik, Skoda'da da %6'lık bir gerileme söz konusu. Burada tüketicilerin tercihinin biraz daha farklı markalara kayması söz konusu. Bunun zaten en büyük örneği Tesla. Toplam pazar Temmuz ve Ağustos'ta toplam 25 bin adet büyürken bunun zaten direkt 12 bini Tesla ile gerçekleşmiş.
6000'de BYD.
Evet, onun dışında dediğim gibi BYD'nin, Renault'un ve Toyota'nın da iyi bir satış performansı var. Tofaş'a geldiğimizde tabii ilk etapta %181'lik bir büyüme göze çarpıyor ama bunun tabii esas nedeni Stellantis konsolidasyonu. Keza Stellantis etkisine hariç baktığımızda şirketin diğer markalarında yaklaşık %10'luk bir düşüş söz konusu.
Bu arada şeyi ekleyeyim ben. Tofaş demişken bir parantez olsun. Biliyorsunuz OSD verileri de geldi. Otomotivde birkaç farklı veri takip ediyoruz. OSD verilerinden daha çok üretim ve ihracat tarafını izliyoruz. Burada Ağustos verileri geldi. Orada da uzun zaman sonra ben hafif ticari tarafında olumlu bir ihracat verisi gördüğümüzü ekleyeyim. İhracata büyüyen tek yer orasıydı bu ay OSD verilerine göre. Hani Tofaş demişken biliyorsun çok uzun, uzun zamandır kötü bir süreçten geçiyor ticari araç segmenti. Hani o tarafta da ihracatta bir toparlanma olduğunu ekleyebiliriz bence.
Evet, sanayideki sektör bazlı aslında ihracat verilerini de videonun sonunda konuşmaya çalışacağız.
Evet, orada da hani birkaç iyi sektörden biri, evet.
İyi sektörden biri.
O zaman enerjiye geçelim. Enerjide 3. çeyrekte bitti sayılır.
Evet.
Buradaki verileri sen her bölümde aktarıyorsun. Yine senden alalım.
Evet, dediğin gibi Eylül'ün artık 24'üne 25'ine vardık. Neredeyse tamamladık sayılır. Ortalama günlük elektrik tüketiminde geçen senenin %3, bir önceki çeyreğinde %24 üzerindeyiz.
Tabii bu büyümede, yani bir önceki çeyreğe kıyasla yaşanan büyümede Temmuz ve Ağustos aylarında gerçekleşti daha çok. Çünkü yüksek sıcaklıklardan ötürü. Artan tüketimle beraber tabii bu tüketimi karşılama noktasında da daha çok fosil kaynakların öne çıktığını görüyoruz.
Payı arttı. Geçtiğimiz bölümlerde de bunu konuştuk.
Evet, ikinci çeyreğe kıyasla doğalgazın toplam üretimindeki payında %10'luk, ithal kömüründe %5'lik bir yükselişi var. Rüzgarın payı sabit. Hidroelektrik santrallerinin payında %12'lik bir düşüş var. Ki zaten fosil kaynaklar tüketimdeki artışı kompanse etmekle birlikte HES'lerin üretimindeki düşüşü de yine telafi etme niteliği taşıyor. Fiyat tarafında da ortalama PTF 3. çeyrekte 71 dolar seviyesinde. Bir önceki çeyreğe göre %17'lik bir büyümesi var. Bu da bizim zaten sektörden çeyreklik bazda daha iyi sonuçlar beklememizi doğuruyor ki anormal bir şey değil. Mevsimsellikten ötürü fiyatların en iyi, en yüksek düzeyde gerçekleştiği dönem bu ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek. Ama fiyatları yıllık bazda karşılaştırdığımızda ise düşüş trendinin hala devam ettiğini görebiliyoruz. Nitekim dolar bazlı ortalama PTF geçen senenin aynı döneminin %6 altında. Sektördeki genel gidişat bu şekilde.
Çeyreksel toparlanma olsa da geçtiğimiz yıla göre hala geride olmaya devam ediyor.
Yılın altındayız. Ya şirket bazında tabii özel durumlar söz konusu olabilir, oluyor da. Bunu da artık çeyreği tamamen geride bıraktıktan sonra her dönem yaptığımız şirket şirket tahmin üretim ve ciro çalışmasını aynı detaylandırırız.
Bülten çıkacağız zaten.
Yani yurt dışı tarafta da çok öyle yeni bir gelişme yok bu tarafta. İşte son dönemde Rusya yaptırımları yine Trump'ın daha sert açıklamaları oldu Putin'e. İşte beni hayal kırıklığına uğrattı vesaire gibi. Biraz hani o taraf bazen işte petrol ve dolayısıyla doğalgaz tarafını baskılayabiliyor. Ama petrol çok dar bir bantta böyle 65-70 arasında git gel yapıyor. Brent'ten bahsediyorum. Çok böyle talep yönlü bir farklı bir dinamik yok. Orada arz yönlü artık tarafı daha sık konuşuyoruz. Önceki yine bu programlarda değindik, tekrar olmasın. Önümüzdeki sene ciddi bir kapasite devreye girecek ve hani talebin onu karşılama noktasında sorun yaşayabileceğini öngörüyor emtia analistleri. O yüzden hani petrol için beklentiler böyle 2026 sonuna doğru daha da olumsuz. Böyle 50 dolarları konuşan bazı kurumlar bile var ama hani şu an için daha böyle dar bir bantta git gel yapıyor ve yani şu an için büyük bir jeopolitik risk de öngörmüyorsak yukarı yönlü çok bir beklentimizin oluşmasına da gerek yok gibi duruyor ama petrol bu. Biliyorsunuz işte o İran-İsrail krizinde neler olduğunu bir anda çok sert hareketler de olabiliyor.
O zaman da OPEC de devreye girebiliyor. Yani düzenliyor.
Evet, onlar da hemen arzı arttırıcı önlemlerle üretimi arttırıyorlar ve baskılıyorlar ama son dönemdeki biraz hani üretim artışları artık daha fiyatlar üstünde daha etkili gibi duruyor. Yani Suudi Arabistan'ın son açıkladığı üretim artışından sonra.
O zaman havacılıkla ilerleyelim. Türk Hava Yolları, Pegasus, doluluk oranları ve tabii jet yakıtı fiyatlarına da değinelim.
Evet. Yine Temmuz ve Ağustos ayı verileri var en son. Sektörün toplam yolcu büyümesi %8 geçen seneye kıyasla. Pegasus'ta da Türk Hava Yolları'nda da sektörün üzerinde büyümeler var. Pegasus'ta %14, Türk Hava Yolları'nda %10.
Bu arada Türk Hava Yolları'nda Ağustos ayında Şubat 2024'ten beri görülen en yüksek yolcu büyüme sayısına ulaşıldı. Oranına ulaşıldı %12 ile. Onu da altını çizmiş olalım. Doluluk oranları her iki şirkette de hemen hemen geçen seneyle paralel. Maliyet tarafına baktığımızda da ortalama jet yakıt fiyatları 2024 3. çeyrekte 97 dolar seviyelerindeyken bu çeyrekte yaklaşık %7'lik bir düşüş söz konusu. Ki biz bu düşüşü ikinci çeyrekte de gözlemlemiştik. Nitekim şirketlerin bilançolarına da olumlu yansımaları olmuştu. Fakat yakıt dışı maliyetler tabii bir yandan yükselmeye devam ediyor. Zaten biz şirket özelinde de Türk Hava Yolları'nda biraz daha bu yakıt dışı tarafa uygulanan tasarruf önlemleri sebebiyle karlılıkta bir iyileşme yaşandığını görmüştük. Pegasus'ta ise tam tersi, karlılıktaki bozulma devam ettiği için bir de buna beklentilerdeki aşağı yönlü revizyon eklenince bir de MSCI endeksinden çıkış derken iki şirketin de evet borsa performansında bir ayrışma söz konusu oldu.
Evet. Hepsi etkiliyor.
O yüzden bence burada Pegasus'un 3. çeyrekte açıklayacağı finansallar çok kritik. Eğer karlılık tarafında yine bir iyileşme, toparlanma gözlemlemediğimiz takdirde bu ayrışmanın ben belli bir sürede devam edebileceğini düşünüyorum.
Evet, geçen sene de tam tersi vardı aslında.
Evet.
Havacılıkta biraz yerler değişti gibi.
Bu arada turizm verileri geliyor biliyorsunuz.
Tabii orayı etkiliyor.
Kültür ve Turizm Bakanlığı açıklıyor aylık frekanslı bir veri. Orada, o da yeni geldi. Birkaç gün oldu geleli. Orada da Temmuz'a göre biraz daha iyi geldi Ağustos. Böyle Temmuz Temmuz baktığımızda yıldan yıla biraz azalma vardı. Ağustos'ta o birazcık tersine dönmüş gibi. Çok %2 civarında çok kısmi de olsa bir artış var. Burada biraz tabii İngiltere'nin zayıf olduğunu söylemek lazım. İngiltere bizim ana pazarlarımızdan biri turizm anlamında. İşte Rusya, Almanya'yı, İngiltere'yi sayabiliriz ilk üçte. Biraz İngiltere'de işte bu yani takip etmişsiniz işte Pound'da yaşananlar, işte faizlerin bir şekilde istedikleri seviyelere inememesi, birazcık resesyonvari fiyatlamalar var o tarafta. Bu turizmi de etkiliyor. Bir de İngiltere'de havaların da iyi seyretmesi falan birazcık turizm talebini etkilemiş.
Fethiye'yi etkiledi abi özellikle. Benim arkadaşlarım öyle.
Muhtemelen o yüzden İngiltere'de bir azalma gözlemledik. Bu arada yine bültende yer verdik. Jet2 biliyorsunuz bir İngiliz hava yolu. Onlar da ciddi bir downside'da bulundular. Kar tahminlerini aşağı yönlü revize ettiler. Bu tamamen bu saydığım etkilerden dolayı biraz o pazar üzerinde olumsuz seyir var ama genel anlamda Yiğithan'ın dediği gibi İngiltere harici destinasyonlarda bir sorun gözükmüyor. Özellikle Türk Hava Yolları'nın daha uzun menzilli uçuşlarında falan daha iyi bir seyir olduğunu anlıyoruz turizm verilerinden. Hani turizm verileri takip etmek gerekiyor.
O zaman gayrimenkulle devam edelim. Gayrimenkulde net aktif değer verileri gelmişti. Sen de bunların iskontolarını hesapladın.
Evet.
İstersen direkt onunla başlayalım.
Ya buna da niye baktık açıkçası? Şimdi bir faiz indirim döngüsünün başlayacağı, işte başlaması neredeyse kesinleştiği 25 Haziran'dan itibaren ki o dönem o gün Hakan Arı'nın bir açıklaması vardı. Merkez Bankası'ndan Temmuz ayında 350 baz puanlık bir indirim bekliyorum şeklinde.
Hı hı.
O yüzden biraz kesinleştiği tarih diyorum. O günden bugüne %40'lık bir getirisi var BIST Gayrimenkul Endeksinin. Aynı dönemde BIST 100'ün getirisi %25 civarında.
Şimdi böyle bir getiri söz konusu olunca insanların tabii aklına acaba iskontolar ne durumda, işte piyasa değerleriyle net aktif değerler arasındaki makas daraldı mı? Hani bundan sonra sektörün içindeki şirketlerin yükselmeye dair kalmadı mı gibi sorular gelebiliyor. Türkiye Sermaye Piyasası Birliği'nin sitesinde yer alan 2025 6. ay değerleme sonuçları geldi bu ay içinde. 2024'ün sonuna kıyasla tüm GYO'larda ortalama %10'luk bir net aktif değer yükselişi var. Ve piyasa değerine göre net aktif değer iskontosu barındıran GYO'lardaki bu ortalama iskonto oranı da %49 seviyesinde. Tabii bunlar ortalama rakamlar. Bu seviyelerden daha fazla, daha yüksek iskonto barındıran şirketler de mevcut. Mesela iskontosu %70'in üzerinde olan 4 şirket var. Batı Ege, Simpaş, Asça ve Kiler GYO. Keza %60'ın üzerinde iskontoya sahip 12, %50'nin üzerinde de 19 tane şirket bulunmakta. Dolayısıyla evet, ya faiz indirim döngüsüyle birlikte bir fiyat hareketi gördük GYO'larda. Ama şirketlerin varlıklarındaki büyüme de bu fiyat hareketini destekliyor bir noktada. Hatta faizler düştükçe bu varlıklardaki büyüme daha da yüksek seviyede gerçekleşecek. Bu sebeple yani gayrimenkulün hala bir potansiyel barındırdığını düşünüyorum açıkçası.
Evet, bu son 4 aydaki yükselişi aslında emlak konut öncülük etti biraz ama birçok aslında gayrimenkul şirketi de ona eşlik etti ama eşlik etmeyenler de var.
Evet.
Orada da belki net aktif değer iskontosu da önemli bir veri olarak yatırımcılar takip edecek.
Tabii takip etmek gereken önemli metriklerden.
Şimdi banka dışına geçelim. Gayrimenkulle alakalı söyleyeceğim bir şey yoksa Ali Cenk.
Yo, yani dediği gibi bir süredir bu arada baskılandığını söylemek lazım. Bu tamamen bence Eylül enflasyonunda bir bozukluk
Hı hı.
Evet.
beklentisiyle alakalı. İşte %2'ler civarında başladığımız beklentiler neredeyse %2,6'lara geldi. Bu tabii işte konut fiyat endeksinin daha da hani reel anlamda değerlenmesini engelliyor. Fiyatların reel anlamda büyümesini engelleyen bir faktör. Çünkü net aktif değer iskontosunu daraltacak olan da konut fiyatlarının reel olarak büyümesi. Ama hani Eylül enflasyonunda hani birazcık tek seferlik etkiler olduğunu düşünürsek önümüzdeki döneme dair beklentiler bence olumlu. Çünkü satışlar gayet iyi gidiyor. Ağustos verisi de işte 143 bindi galiba. Gayet iyi geldi. Yine yılın en iyi verisi. Yıldan yıla büyüme devam ediyor ve ipotekli satışların bu kadar düşük olduğu bir dönemde gelen bu veri daha da kıymetli. Çünkü %14'lerdeyiz ipotekli satış oranında. Tarihsel anlamda çok daha yüksek yerler var. Ortalamaları 25'ler civarında. O yüzden daha yukarı yönlü de bir alanımız var. Hani bütün bunlarla birlikte değerlendirirsek gayet 2026 içinde burası potansiyel vaat ediyor bence de.
Evet, banka dışıyla devam edelim. Banka dışında faktoring verilerini sen paylaşmıştın. Faktoring verilerinde de kayda değer artışlar aslında devam ediyor. Yani geçen seneye göre ben baktım. Aslında geçen seneye göre tabii faktoringlerin net karları daha yüksek ama yükseliş ivmesi de aynı geçen seneki gibi. Geçen sene son çeyrekte özellikle Ciddi bir artış olmuş. Bu sene de öyle bir artış olur mu sence? Ya da genel olarak nasıl görüyorsun faktoring tarafı?
Ya burada biraz daha çeyreklik bakabiliriz çünkü bir mevsimsellik faktörü hani diğer sektörlerdeki gibi çok yok.
Yok tabii.
Evet. Şu ana Temmuz ayı verilerini aldık en son ve faktoring'de şu ana kadarki en yüksek aylık net kar rakamı açıklandı. Geçtiğimiz senenin %62 üzerinde ikinci çeyrekteki ortalama karlara göre de %14'lük bir büyüme var. Yani buradaki olumlu gidişatın açıkçası hala devam ettiğini söyleyebiliriz. Finansal kiralama tarafında da Temmuz ayında toplam kar geçen senenin %47 üzerinde olsa da işte ikinci çeyrek ortalamasının burada biraz altında kalmış. Yaklaşık %6'lık bir düşüş var. Yılın başından beri hep benzer bir senaryoda şeyleri konuşuyoruz. Faktoring'in hala biraz daha pozitif ayrışmaya devam ettiği bir durum söz konusu.
Leasing'e göre.
Evet.
Ya bu sektörlerin, daha doğrusu faktoring ve finansal kiralamanın ortak çok net bir durumu var bence. Burada iki sektörde şu anda şirketlerin finansman ihtiyacını karşılıyor. Normal şartlarda biz hani leasing tarafında daha çok işte makine yatırımlarının finansmanı için kullanıldığını görürüz ama şu anda leasing sektöründe de hani aldığımız bilgilere göre daha çok işte bu sat geri kirala işi yapılıyor.
Evet.
Yani daha çok şirketlerin hani refinansmanı yapılıyor. Çünkü
Yani halka açık şirketlerden de yapanlar var. Kap duyuruları var.
evet aynen. Çünkü bankalar regülasyon kaynaklı eskiden bankaların yaptığı bu işlemi şu anda hani diğer şirketler, alternatif finansman şirketleri yapıyorlar. Yani şu anda aslında hani bir ihracat faktoring veya bir makine leasingi değil bu yapılan işlemler. Birazcık hani şirketlerin finansman ihtiyaçlarını biraz hani o işletme sermayelerini desteklemek amacıyla yapılan işlemler ama konjonktürel sebeplerle. Yani bu sektörlerin olumsuz olduğu anlamına gelmiyor. Tam tersi bu sektörlerin hani farklı bir ihtiyacı hizmet ettiği anlamına geliyor. O yüzden faktoringde, leasingde, leasingin daha dalgalı olduğunu söylemiştik. Aslında bu ihtiyacı karşılıyorlar ve hani önümüzdeki süreçte bu döngünün de devam ettiğini düşünürsek, yine şirketlerin bu finansman ihtiyaçlarının devam edeceğini düşünürsek, bankaların kısıtlarının devam edeceğini düşünürsek aslında hala çok büyük bir boşluğu kapatıyorlar. O yüzden hani bozulan bir şey olduğunu asla düşünmüyorum. Tam tersi hani faizlerin inmesiyle birlikte özellikle leasing tarafında farklı ihtiyaçlara da cevap verir hale gelecekler. Makine yatırımları gibi hem buradan hem oradan beslenecekler. Onu belirtmek isterim ben de.
Leasing tarafında otomobil de öne çıkıyor aslında. Yani makine yatırımı yerine otomobil satışlarında da çok böyle gündeme geliyor ya da benim gördüğüm kadarıyla.
Evet, gayrimenkul sat geri kirala var.
Aynen.
Ya bir sürü fonksiyonu var onların. Şu anda dediğim gibi daha çok refinansman yapıyorlar yani.
O zaman banka dışından bankacılığa geçelim. Bankacılıkta faiz indirimleri işte hangi bankaya, hangi özel bankaya belki daha çok yarar?
Hı hı.
Bununla ilgili nelere bakabiliriz? Bunu konuşalım.
Evet, ya bankalarda sürekli konuştuğumuz bir konu. Faizlerdeki gerilemeyle birlikte vade uyumsuzluklarından ötürü karlılıklarında yaşanacak iyileşme beklentisi. Şimdi 3. çeyreği neredeyse tamamladık sayılır. O yüzden bu taraftaki beklentilerimizi biraz daha reel gerçekleşmelerle değerlendirebiliriz. Şimdi mevduat tarafında 3 ve 6 ay arası hariç bunu zaten Bu dönemin bankaların toplam mevduatları içindeki payı düşük. Diğer tüm vadelerdeki faizlerde bir düşüşü takip edebiliyoruz. Mesela bir aya kadar vadeli mevduatlarda ikinci çeyrekteki ortalama %55'ten, ikinci çeyrekteki ortalama %55 iken %51'e, 3 aya kadar da %58'den %53'e bir gerileme söz konusu. Kredi tarafında da ticari ve ihtiyaç kredisi faizlerinde net bir düşüş gerçekleştiğini görüyoruz. Ticari kredide %62'den %58'e, ihtiyaç kredisinde %72'den %66'ya, konut ve taşıt faizlerinde biraz daha stabil bir görüntü var. Bu rakamlar üzerine de şöyle bir çalışma yaptık. 3 büyük bankanın Akbank, Garanti ve Yapı Kredi'nin ikinci çeyrek sonunda raporladıkları kredi ve mevduat portföyüyle bu faiz oranlarındaki değişim sonucunda ne kadarlık bir ek faiz geliri elde edebilirler şeklinde. Çünkü burada şöyle bir durum var. Düşen kredi faizleriyle birlikte evet bu şirketlerin de elde edeceği faiz gelirinde bir düşüş olacak ama mevduatlara ödeyeceği faiz giderleri de bir yandan azalacak. Piyasa değerlerine göre oranladığımızda en pozitif etki Akbank'ta gözüküyor. Piyasa değerinin %0.84'ü civarında hesapladığımız ek net faiz geliri. Garanti Bankası'nda %0.41. Yapı Kredi'de ise çok pozitif bir etkiden bahsetmiyoruz. Çünkü bunun sebeplerinden biri de vadesiz mevduat oranının görece yüksek olması.
Çok çok yüksek yani %45'ti en son sektör lideri.
Evet. Hı hı. Aslında bu bir bankadan normalde bir bankayı pozitif ayrıştıran, bir bankada olmasını beklediğimiz bir özellik. Ama işte faiz indirim döngüsünde, bu indirim döngüsünde direkt akla bankacılık sektörünün geldiği bir ortamda mevduatlara ödediğiniz faiz giderinin bir o kadar az azalması anlamına geliyor.
Doğru.
Toparlanmayı sınırlandıran bir faktör.
Tabii.
Doğru.
Aynen.
Burada dediği gibi yani Yapı Kredi'nin işte yıllardır aslında yani iyi olduğunu söylediğimiz özelliğiydi bu. %45 yani en yüksek vadesi mevduat tabanına sahip şirketti bu. O yüzden buradan o kadar yararlanmıyorlar ama Yapı Kredi'nin farklı avantajları var. Önden gitti yani bu TGA tarafı takipteki alacak oranının çok erken bir dönemde pik olabileceğini düşünüyoruz biz. Çünkü çok erken bozuldu oradaki takipteki kredi oranları. O yüzden onun daha erken toparlayan tarafın da yine buradan başlayabileceğini düşünüyoruz. Yine bireysel ağırlıklı bir kredi tabanı var Yapı Kredi'nin. Ama bunun çok %65'i maaş müşterilerine kullandırılan krediler ve bunun hani önümüzdeki dönemde yine bu takipteki alacak oranlarını düşürebileceğini düşünüyoruz. Çünkü tahsilatı kısmen daha basit bir ekipten gelecek buradaki tahsilat. O yüzden o taraf olabilir. Yine İş Bankası bu belki bir parantez açılabilir. Bu arada niye Yapı Kredi ve İş Bankası söyledim? Bu hafta gelen Citi raporunda tek olumlu revizyon, fiyat revizyonu bu iki bankada oldu. Diğerlerinde yukarı yönlü revizyon görmedik. Burada İş Bankası'nın beklentisi üstünde yani işte bu 261 baz puanlık bir artış bekliyordu yıl sonu net faiz marjında. Burada yine vadesiz mevduat oranı yüksek ama Yapı Kredi kadar olmasa da İş Bankası'nın avantajı da kredi mevduat oranı özel bankalar arasında en düşük seviyede olan banka. O yüzden hani Kredi büyümesi açıldığı anda bu tarafta hani kredi büyümesinden nemalanacak bankaların başına geliyor. Yani yarın öbür gün bir regülatif anlamda bir olumlu bir şey olursa buradan nemalanabilirler. O yüzden hani bu iki bankayı da hani İş Bankası yoktu o listede. O yüzden onu da bir ayrı parantez açmak istedim.
Evet, o zaman yine sanayi...
Ha bu arada tabii İş Bankası'nda siyasi şeyleri de not düşmek lazım.
Tabii.
Yani siyasi konjonktürde en olumsuz etkilenen banka oluyor.
O da çok fiyatlamayı etkiliyor. Bazen de en olumlu etkiliyor.
Bazen en olumlu
<laughs>
Fiyat hareketlerinin en sert
etkilenen banka oluyor.
Aynen.
gerçekleştiği.
Evet, aynen.
En volatil banka. O zaman yine sanayiye geçelim. Maalesef yine sona bıraktık sanayiyi. <laughs> İnşallah ileriki programlarda ilk başlarda ya da ilk üçte görürüz sanayiyi. Çünkü sanayi aslında yani Borsa İstanbul'da 590 hisse varsa bunun belki de 350 tanesi bir sanayi endeksinin, tam sayısını bilmiyorum ama o civarda. Şimdi burada biraz yayının başına da değinmiştik aslında. 3 sektör biraz daha öne çıkıyor ihracat tarafında. Savunma, kimya ve otomotiv demiş Yiğithan.
Hı hı.
Bunu açalım mı?
Ya burada tabii sanayide bakabileceğimiz veriler arasında işte ihracat verileri var söylediğin. Onun dışında tabii en temel gösterge PMI da var.
Tabii.
Ya ama PMI'de zaten baktığımızda evet
Orada tatsız durumlar devam ediyor.
16 ay oldu değil mi?
17. ay oldu.
17. ay oldu.
Nisan 2024'ten beri daralmaya devam ediyor ve verinin açıklanmaya başladığı işte Eylül 2015'ten beri bu 17 aya ulaşılan sadece bir dönem var.
Evet.
Nisan 2018 ve 2019 Temmuz arası.
Sen onun sanayi endeksi
Yani kaotik.
Evet, bir bölümde konuşmuştuk, evet.
grafiğine bakmışsın galiba değil mi? Hatırlıyorum.
Ve belki de Eylül ayı PMI ile birlikte içinde bulunduğumuz dönem yeni bir rekoru gösterecek.
50'yi geçmeyeceğini düşünürsek muhtemelen olacaktır.
Evet. Daha öncesine baktın mı?
<laughs>
2018 öncesi.
PMI dışında dediğin ihracat rakamları açıklanıyor. Ya tabii burada ikinci çeyrekte paritede çok ciddi bir yükseliş gerçekleşmişti. %9'luk bir değerlenme vardı ki bunu Türk lirasına vurduğumuzda Euro'nun yükselişi çeyrek boyunca %14'ün üzerindeydi. Bu da özellikle ihracatçı şirketlerin bilançolarına olumlu yansımıştı. Ya ama üçüncü çeyrekte böyle bir etkiden bahsedebilmek mümkün değil. Dönem içerisinde paritede hem aşağı hem yukarı yönlü dalgalanmaların ardından şu an çeyreğe başladığımız seviyelerdeyiz. Ki Euro TL'de de %4'lük çok kısmi bir artış söz konusu enflasyonun altında. Diğer taraftan dediğim gibi açıklanan ihracat rakamlarına baktığımızda Temmuz ve Ağustos aylarında geçen senenin aynı dönemine kıyasla %5 arttığını görüyoruz toplam ihracatın. Ama burada aslında senin de bahsettiğin bu büyümede başı çeken 3 tane sektör var. Savunma ve havacılık sanayi en başta geleni %113'lük bir büyümesi var. Kimyevi maddeler %18 ve otomotiv sanayi %13 ile aslında bu büyümenin başını çekiyor. Ki zaten bu 3 sektörü hariç bıraktığımızda toplam ihracatta bir büyüme değil, tam tersi %1'lik bir daralma söz konusu.
Evet. Hatta bazı sektörlerde dramatik düşüşler de var.
Evet, tekstil gibi.
Evet maalesef.
Uzun zamandır görmediğimiz bir veri. İhracat bir süredir iyi gidiyordu. Bu arada tabii biraz şuna da bağlantı kurmak lazım. Biliyorsunuz Ağustos dış ticaret verileri de oldukça hani enflasyonu destekleyen bir şekilde geldi. Bütçe dengesinde ciddi anlamda bir fazla gördük. Yani biz bir yıl geçen seneye nazaran bu sene fazla verdik biz. Burada dış ticaret verilerinin hani biraz ithalatın biraz azaldığını gösteriyor. İhracatın ithalatı karşılama oranı yükseliyor.
Tabii bu bir bakıma iyiyken aslında bizim ihracatımızda da dolaylı yoldan ithalat yapan bir ülke olduğumuz için aslında bir bakıma da olumsuz. Önümüzdeki süreçte hani bu tarafı da izleyeceğiz. Çünkü birazcık uzun zaman sonra birazcık maliye politikalarının enflasyonu desteklediğini de görmeye başladık biz. Çünkü hep bütün tartışma işte para politikası bu ödevlerini yapıyor ama hani maliye politikasından pek destek alamıyoruz.
Eşgüdüm olacak mı?
Birazcık son dönemde gelen veriler maliye politikasını da destekleyici olduğunu gösteriyor. Sanayide de bunlarla birlikte düşünmek lazım. Yani savunma iyi gidiyor Yiğithan'ın dediği gibi. Zaten dünyada bir konjonktürel bir kabuk değişim var. Burada defalarca bahsettik. Onun haricinde çok, çok fazla tekstil gibi işte daha çok emek yoğun sektörlerde pek destek alamıyoruz. Biraz euronun artması olumlu. Biraz bu bahsettiğim dış ticaret tarafına da bizi olumlu destekliyor ama hala beklediğimiz, o özlediğimiz günleri biraz daha var. Bazen kızıyorlar bunu söyleyince. Ben fark ediyorum Twitter'da ama hani olan bu. Tekil, sizin bir şirket yatırım yaptığınız bir şirkette tekil bir şey görebilirsiniz ama hani biz sonuçta daha çok genel konuşuyoruz bu tip yayınlarda. Hani onu ayırmak lazım. Tabii ki sanayinin içinde işleri iyi olan var ama hani sonuçta bütün sektörü konuşursak hala iyi bir seyirden bahsedemiyoruz.
Sınırlı sayıda maalesef. Evet, yine 7 farklı sektörü değerlendirdiğimiz bir yayın oldu. Sektörel görünümü de bu bölümde biraz daha veri odaklı konuştuk. 3. çeyrekte tamamlanmak üzere. Aslında bu veriler belki 3. çeyrek finansalları için de bize bir şeyler söylüyor. O yüzden de önemli bir bölüm oldu diye düşünüyorum.
Bir sonraki yayında artık böyle tam bilanço öncesi yapacağız. Biraz orada aracı kurum beklentileri
Evet.
Tabii, aynen.
çıkmış olur. O yüzden biraz daha bilançolar nasıl gelir, neler olabilir şeklinde bir yayın yaparız. Ondan sonra yine bilanço sonuçlarına göre işte Ekim sonundaki, özür dilerim, Kasım sonundaki yayında da biraz böyle bilançoyu konuşuruz. Biraz da daha şirket odaklı bir iki yayın bizi bekliyor olabilir. Biraz şu an biraz daha sektör konuştuk ama onlara biraz daha şirket konuşuruz bence.
Çok teşekkürler aktardıklarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Sana da teşekkürler.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.